Üçüncü kavrama testindeyiz. 10 sorumuz var. İlk soruya bakalım. Tepkimesi tek basamakta gerçekleştiğine göre. Tek basamakta ise x'in birinci kuvveti y'nin kübü olacak. Buradaki hız ifademiz bununla uyumlu. Tepkime kabının hacmi iki katına çıkarılırsa, hacim iki katına çıkarsa molarite yarıya iner. Molarite yarıya inerse burası birinci derece, burası üçüncü derece. Toplam derecemiz 4 olduğuna göre 1 bölü 2'nin dördüncü kuvveti dersek 16'da 1'ine düşecektir hızımız. Dolayısıyla 8'e 1'ine düşer fikri hatalı oluyor. X'in derişimi iki katına çıkarılırsa x'in birinci kuvvetiyle orantılı. Y'nin derişimi yarıya indirilirse y de küple orantılı. O zaman üçüncü kuvvetini alırsak ne olur? 2 çarpı 1 bölü 8 sadeleştirirsek 4'te 1'ine düşen bir hız olur. Dolayısıyla ifade doğru. Cevap da D seçeneği gelir. Verilen tepkimeler tek adımda gerçekleşiyor. Aynı sıcaklıkta tepkime kabının hacmi yarıya indirilirse tepkime hızı hangilerinde 8 katına çıkar? Hacim yarıya inerse molariteler 2 katına çıkacak. Şimdi burası 8'lerine göre 2'nin kübü olması lazım. Yani derecesi 3 olan bir tepkime arıyorum. 2, 1 daha 3 bu olur. 1, burası katı olduğu için olmaz. Buraya bakıyorum derecemiz 3 olur. Cevabımız D seçeneği gelir. Azot ve oksijen gazlarından azot dioksit gazının tek basamakta elde edilme tepkimesinin hız denklemi azota göre birinci, oksijene göre ikinci derecedendir. Yani şöyle bir şey. Azota göre 1, oksijene göre ikinci dereceden ise 2O2 olur. Eşittir. Burada NO2'den 2 tane oluşacak demektir. Sabit sıcaklıkta azot gazının derişimi iki katına çıkarsa 2'nin birinci kuvveti, oksijen gazının derişimi 1 bölü 4'üne düşerse 1 bölü 4'ün de karesini alırsak 2 çarpı 1 bölü 16, şöyle sadeleştirirsek 1 bölü 8, 8'de 1'ine düşecektir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. 2018 AYT'de çıkmış sınav sorusu hız denklemi soruluyor. A'nın derişimi burada 1 ve 2'de sabitken B'nin derişimi 2 katına çıkarken hız da 3'ten 6'ya çıktığına göre o da 2 katına çıkmış. Dolayısıyla B'nin birinci kuvveti oluyor. 1 ve 3'e bakarsak B sabitken A 2 katına çıkmış. O zaman hıza bakıyorum. Hız da 4 katına çıkmış 3'ten 12'ye. O zaman 2'nin karesi olur. Dolayısıyla hızımız A kare çarpı B şeklinde olur. Cevap E seçeneği gelir. X maddesinin Y maddesinden oluşumu ile ilgili potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. X'ten K'ya giderkenki tepkimin entalpi değişimine bakarsak K'nın entalpisi artı 30, X artı 20, 30'dan 20 çıkarsa cevabımız artı 10 olur. Bu doğrudur. İkinci basamağın aktivasyon enerjisine bakarsak ikinci basamağın aktivasyon enerjisi şurası. 30 ile 65 arasındaki farka bakarsak burada 35'lik bir fark var. Aktivasyon enerjisi 45'tir denilmiş, ifade hatalı.
Toplam entalpi değişimine bakarsak 20'de başladık, 10'da bitirdik. 10'dan 20 çıkarsa eksi 10 olur. Doğrudur. Tepkime hızını ikinci basamak belirler? Şimdi buradaki uçuruma bakarsak burası 35. Şuraya bakarsak 45 ile 20 arasında 25'lik bir fark var. Burası daha büyük olduğu için ikinci basamak tepkime hızını belirleyecektir. K maddesi ise arada oluşup kullanıldığı için ara üründür. Doğru cevap B seçeneği olur. Tek adımda gerçekleşen tepkimeye bakarsak sabit sıcaklık ve basınçta helyum gazı eklenirse şimdi ne olur? Eğer biz böyle sabit basınçlı sistemi alırken tabi ideal pistonlu sistem olarak düşüneceğiz. Bunu gazlardan biliyoruz. Biz buraya şöyle yapalım. Biz buraya helyum gazını eklediğimizde ne olur? Helyum gazı inert bir gazdır. İçeriye tepkime girmez ama burada hacmi arttırır. Hacimler artarsa içerideki türlerin kısmi basınçları dolayısıyla bir şekilde molariteleri düşer. Molariteler düşerse çarpışmalar azalacağından dolayı hız azalır. Sabit sıcaklıkta kap hacmini arttırırsak aynı etkiyi yapar. Kap hacmi artarsa yine derişimler azalacağı için hızlar azalır. Sabit sıcaklık ve hacimde X2 gazını eklersek şimdi hacim sabitken kap kapalı anlamına gelir. Yani sabit hacimli kapta içeriye biz X2 gazını eklersek X2 gazının derişimi artacağından dolayı hız da ona göre artacaktır. Dolayısıyla aranan cevap A seçeneği olur. Yukarıdakilerden hangilerinin sayısal değeri bazı tepkimeler için negatif değer olabilir? Şimdi tepkimenin entalpi değeri egzotermik olursa negatif değer alacaktır. Geri tepkimin aktifleşme enerjisi her zaman pozitiftir. Aktifleşme enerjileri her zaman pozitif değerini alır. Hız sabit her zaman pozitif değerini alır. Doğru cevap A seçeneği olur. Tepkimesinin mekanizması verilmiş. Buna göre tepkimenin gerçekleştiği kabın hacmi. Şimdi yavaş adıma göre tepkime hızını yazarsak K çarpı A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi olacaktır. Hızlı adım beni ilgilendirmiyor. Kap hacmi iki katına çıkarılırsa, kabın hacmi iki katına çıkarsa derişim de buna paralel olarak yarıya inecektir. Dolayısıyla bura 1 bölü 2. kat, bura 1 bölü 2. kat olursa hızımız da 1 bölü 4 kat olur. Cevap D seçeneği gelir. Tepkimenin bağıl potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğine bakarsak birinci adımın aktifleşme enerjisi 20 ile 10 arasında, 30 arasında 10'luk bir fark var. 40 ile 25 arasında 15'lik fark var. Dolayısıyla hızı ikinci adım belirler. İkinci adımın aktifleşme enerjisi daha yüksek olduğu için. Toplu tepkimeye bakarsak 20'de başlayıp 5'te bitirdik. 5 eksi 20'den eksi 15 kilojüldür. Doğru. Hızlı adım birinci adım, oraya bakıyorum. Burada başlayıp şurada bittiğine göre bu endotermiktir. Dolayısıyla verilenlerin tümü doğru olmuş olur. X 2Y ile tepkimeye giriyor. Mekanizma verilmiş. Buna göre şimdi bak dikkat et. Burada toplu tepkimeyi elde edeceğiz ya 2Y'yi. Burayı topladığımızda bir defa 2T'nin yok olması lazım değil mi? O zaman burayı benim 2 ile çarpmam lazım. Dikkat et, hata yapma. 2 ile çarparsak burada U kalır.
U'la da şu U sadeleşir. Dolayısıyla X artı 2 tane Y eşittir 4 tane M olur. Biz burayı 2 ile çarptığımıza göre buranın entalpisi eksi artı 160 olur. Burası eksi 25 olur. Burayı toplarsak 160'tan da 25 çıkarsa artı 135 olarak bulunur. Delta H değeri dolayısıyla 3. öncül kesinlikle doğrudur. Birinci adım yavaş adım mıdır? Birinci adım ara ürün oluşturuyor. Burada yavaş adım olduğunu söylemek mümkün mü? Onu nasıl belirleriz? Onu belirleyemeyiz. Çünkü burada aktivasyon enerjisini bize vermemiş. Delta H bana bir bilgi vermez. O yüzden bunun hakkında yorum yapamıyorum. Hangi adım yavaş olduğunu bilmiyorum. T ve U'nun ara ürün olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Cevabımız buradan D seçeneği olacaktır. Kavrama testimiz bu şekildeydi. Şimdi sırada pekiştirme testimiz var. Pekiştirmede tekrar görüşmek üzere.